sekizde Sağlık'ta bugünkü konuğumuz uzman diyetisyen Elif Melek Avcı Dursun. Hoş geldiniz Elif Hanım.
Hoş bulduk hocam, merhabalar.
Merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz. Nasıl güzel yakışmış, nasıl güzel gözlerinizin rengi çıkmış eşarpla.
Çok teşekkür ederim.
Evet.
Sizin de bugün öyle.
<laughs> Evet, ben sizler için, <laughs> ben sizler için giyindim Elif Hanımcığım.
Şirinler mavisi.
Sizin isminizi görünce hemen böyle daha da güzel olmalıyım.
Çok şıksınız.
Çünkü karşımda uzman bir diyetisyen var.
Teşekkür ederim efendim, sağ olun. <laughs>
Efendim, karaciğer detoksları günümüzde çok popüler. Bu konuyla ilgili olarak görüşlerinizi alabilir miyiz?
Evet hocam, e, sıklıkla hem sosyal medyada hem de çevremizde çok fazla duyduğumuz bir olay karaciğer detoksu. E, bugün bu konuya biraz değinmek istedik bizler de. Şöyle, e, kısa süreli olan hiçbir şeyin ne yazık ki uzun vadede bir faydası yok. Dolayısıyla karaciğer sağlığını en baştan itibaren korumak, tabii ki vücudumuza yararı olan bütün besinlerin sinerjik etkisini kullanarak, e, bir arada bu işi sürdürmek önemli. Yani baktığınız zaman karaciğer deyince şimdi ekranları başındaki izleyiciler de hemen işte enginar, e, deve dikeni, deve tabanı dikeni, e, otu, ondan sonra işte, e, hindiba gibi şeylerden bahsedecekler.
Hı hı.
Evet, bu tarz, e, besinlerin ve gıdaların, e, bir artısı var. Fakat, e, bizim karaciğer sağlığını ömür boyu korumamız lazım. Başta tabii ki yetersiz, düzensiz beslenme, işte fazla enerji alımı, bununla beraber alkol ve sigara tüketimi gibi şeyler de karaciğer sağlığını olumsuz etkiliyor.
Hı hı.
Fakat kısa süreli işte iki günlük, üç günlük detokslar evet ufak bir karaciğer temizliğine destek olabilir. Fakat, e, uzun vadede ne yazık ki, e, karaciğerin yağlanmasını veya, e, gördüğü hasarı tam anlamıyla tolere edemeyebilir.
Aynen. Pandemiden de çıktık. Birçok insanımız evde oturarak çalıştı. Daha çok evde her şeyi yapmaya çalıştık birçok yemek olarak. Karaciğer yağlanmasının önüne geçemedik diye düşünüyorum. Ben çok kulağıma geliyor çünkü benim danışanlarımdan da karaciğer yağlanmam varmış falan.
Evet.
Zayıf kişide de çok kilolu kişide de hep aynı sorun var. Bunu önleyebilmek için ne yapmak lazım?
Çok güzel bir noktaya değindiniz.
Hı hı.
Zannediliyor ki sadece işte abdominal yağlanma, yani üst gövde yağlanması olanlarda var zannediliyor.
Hayır hayır, zayıflarda da çıkıyor.
Bu aslında tamamen besinlerin, e, alımıyla alakalı bir durum.
Hı hı.
Yani bizim fazla nişastalı tükettiğimiz, yüksek işte düşman karbonhidrat dediğimiz posası düşük, işte glisemik indeksi yüksek olan karbonhidratların çok fazla alınması, e, çok fazla hayvansal yağ tüketilmesi, işlenmiş yiyecekler, içeceklerin alınması, zararlı maddelerin işte ilaç ve fa-, yani daha doğrusu zararlı, e, kimyasalların veya kontrolsüz ilaç kullanımının sonuçları karaciğere tabii ki, e, hasar verebiliyor.
Hı hı.
En önemlisi de besin alımının, e, tam anlamıyla enerji bakımından çok yüksek olması karaciğere binen yükü artırıyor. Baktığımız zaman ikinci bir dolaşım sistemimiz var. E, bu ince bağırsaklardan tekrardan emilen, e, gıdaların işte kalbi ve diğer organları karaciğerde ziyaretiyle burada, e, zararlı alan, alınan bütün maddelerin karaciğerde birikmesi meydana gelebiliyor. Tabii ki bu durum akabinde, hocam tabii ki daha iyi açıklar bu konuyu. <laughs> Eee, bu buradaki birikim, eee, yüksek insülin direnciyle karakterizedir. Abdominal yağlanmanın artmasıyla ve yağ dokunun çok fazla sitokin sal-, salgılamasıyla da ilişkilidir.
Hı hı.
Dolayısıyla iki günlük, üç günlük bir, e, detoksla biz o karaciğer yağlanmasını üçten ikiye çok fazla düşüremeyiz. Dolayısıyla beslenmemizi kökten değiştirmemiz gerekiyor bu durumda.
Bize ne kadar, çok özür dilerim hocam, bize ne kadar zararı var karaciğer yağlanmasının ve gerçekten gözümüzde canlandırdığımızda karaciğerin böyle yanları mı yağlanıyor? Nasıl bir şey?
Bütünü, yani karaciğerin içindeki hücreler dahil, yani bütün işlevsel gösteren hücreler. Çünkü karaciğer kendini çok yenileyebilen bir organdır.
Evet.
Baktığımız zaman vücudumuzdaki bütün, e, süreçleri yöneten ana organlardan bir tanesidir. Hatta biliyorsunuz nakillerde bile hani belli bir parça kullanılıyor ki, e, vücuda işlevi sağlanabilsin gibisinden.
Yenilensin.
Dolayısıyla bu kadar fonksiyonel bir, e, organı tehlikeye atmak istemeyiz, hele ki beslenmeyle. Dolayısıyla, e, karaciğer yağlanması baktığımız zaman karın yağlanmasıyla beraber insülin direncine eşlik edebilir, kalp sağlığı için önemlidir. Yüksek kolesterol alımı ve vücuttaki kolesterol senteziyle beraber yine karaciğer sağlı-, sağlığı ne yazık ki tehlikeye girebilir.
Peki karaciğer yağlanması ya da karaciğer sağlığını e, bozmaması için nelerle beslenmek gerekiyor? Hani besin olarak neleri tavsiye ediyorsunuz?
Özellikle Akdeniz diyeti, e, diyet modeli beslenme bizim için çok yardımcı. Ne var bu diyet modelinde? Özellikle, e, vücudun yenilenmesine destek olabilmek amacıyla birçok, e, C vitamini, E vitamini, antioksidan kapasitesi yüksek olan besin ve besin öğeleri Akdeniz beslenmesinde çok yüksek miktarda bulunuyor. Aynı zamanda omega üç yönünden çok zengin bir model bu. Dolayısıyla karaciğerin yenilenmesi için gerekli olan glutatyon, selenyum, C vitamini, E vitamini ve omega üç desteğini biz en iyi Akdeniz tarzı bir diyet modelinde sağlayabiliriz. Bu tarz rahatsızlığı olan kişilerin tabii ki bir, e, diyetisyen beslenme uzmanıyla görüşmesi şart olmakla beraber beslenmelerinde özellikle kırmızı et ve türevlerini, işlenmiş hazır ürünleri, paketli gıdaları çıkarmaları, bununla beraber yoğun, e, nişasta ve, e, şeker içeriğine sahip gıdaları hayatlarından çıkarmaları önemlidir. Yine tuz tüketimi, genel sodyum alımı, e, asitli gazlı içecekler, alkollü içecekleri yine hayatlarından çıkarmaları önemlidir. Çünkü burada bir detoksifikasyonu desteklemek istiyorsak, e, detoksun önüne geçecek bütün, e, gıda ve diğer parametreleri de elimine etmek durumundayız.
Hı hı.
Özellikle balık tüketimi karaciğer sağlığını destekler.
Hı hı.
Koyu yeşil yapraklı e, sebzeler veya, e, koyu yeşil yapraklı işte salatalardan hazırlanmış öğünler. En basiti kahvaltıdan öğlene, akşama her öğüne bir, e, salata eklemek bile karaciğer sağlığını büyük oranda destekler.
Bu salatayı daha fonksiyonel hale getirebilmek için biraz C vitamini, balık koyabiliriz veya selenyumdan zengin bir tavuk ya da hindi haşlayarak ya da ızgara yaparak koyabiliriz.
Hı hı.
Dolayısıyla genel doymuş yağ alımını azaltarak daha çok tekli ve çoklu doymamış yağ asitlerine yer açarak karaciğer sağlığını koruyabiliriz. Aynı zamanda iyi kolesterol dediğimiz, hani, e, kan damarlarını yine korumaya yardımcı olan H D L kolesterolü yükseltebilmek de yine karaciğer yağlanmasını düşürmeye yardımcıdır.
E, peki Elif Hanımcığım, birçok insanın bir vücut şekli vardır. İşte konuşuyoruz armut şekli falan. Daha çok göbek bölgesinde biriken yağlar acaba ne kadar tehlike yaratıyor?
En tehlikelisi karın çevresindeki yağlar.
<chuckles>
E, ben bunu danışanlarımıza şöyle örnek gösteriyorum. Kalbe ve ana yaşamsal organlara ne kadar yakın yağlanmanız varsa yaşam kalitesi o kadar düşüyor. Özellikle erkek ve kadın ayrımında da fazla kilonun, kalp damar hastalıklarının ve obezitenin, e, diğer metabolik hastalıklara ve metabolik sendroma olan yatkınlığı erkeklerde kadınlara göre daha fazla. Çünkü bizim, e, yağlanmamız kadınlarda armut tipi yani jinoid yağlanmayken, e, erkeklerde tam tersi, e, abdominal yağlanma çok fazla, elma tipi yağlanma çok fazla.
Hı hı. Hı hı.
Bu da tabii ki akabinde kalp ve damarlara olan baskıyı artırıyor. Erkeklerde çok fazla uyku apnesi görülüyor, özellikle kilolu erkeklerde.
Hı hı.
Bu da neden? Yine üst gövde yağlanmasından dolayı uyku kalitesi düşüyor, yaşam kalitesi düşüyor, e, damar sertliği daha fazla gelişiyor, e, kötü kolesterol daha fazla birikiyor ve dolayısıyla erkeklerimizin beslenmesini düşündüğümüzde de çok fazla hayvansal gıda olduğunu, işte şekerin, tatlının çok fazla olduğunu görüyoruz. Aynı zamanda da çok fast food'a da yönelebiliyorlar.
Evet.
Baktığımız zaman biz genelde fast food'ları, e, hep böyle hamburger, pizza gibi değerlendiriyoruz ama aslında, e, geleneksel fast food'larımız da var.
Hı hı.
Mesela bir, e, ekmek arası döner yanında mezeyle bir fast food olabilir. E, bununla beraber, e, işte, e, tabii lahmacun bir tık daha sağlıklı kalır onların yanında ama işte kebaplar vesaire, yani yoğun kalori içeriğine sahip olan yiyeceklerden, e, özellikle erkekleri biraz geri çekmemiz gerekiyor.
Lahmacun? Hı hı.
Kırmızı et tüketimini daha da azaltmamız lazım.
<chuckles> Genetik midir karaciğer yağlanması? Genetiklik arz eder mi?
Tabii şöyle, genetik boyutu da var, olabilir aynen ama kader değildir.
Ama genetiklik kader değildir. <chuckles>
Aynen, tam onu açıklamak istiyordum. Eee, genetik yağlanma mesela bazı kadınlarda da elma tipi yağlanma var.
Hı hı.
Bu da tabii ki karaciğer yağlanmasının daha fazla görülme ihtimalini artırabilir. E, genetik boyutu bu şekilde olabilir. Beslenme ailede kazanıldığı için beslenme alışkanlığı, ailenin yanlış beslenmesi, çok fazla hamur işleriyle donatılmış olması. Bazı aileler var ki hocam, e, ben hamur yemedikten sonra doymuyorum. Bizim ailede ekmeksiz sofradan kalkılmaz derler mesela.
Kültürel fark. <chuckles> Kültürel fark.
Tabii ki dolayısıyla bu alışkanlıkların varoluşunu kabullenmeden, e, benim işte anneannemde de vardı, dedemde de, babamda da vardı diyerek bunu genetik bir öyküye dönüştürmek de çok doğru değil.
Hı hı.
<chuckles>
Kesinlikle. Aslında biraz önce zahterden bahsettik. Siz Antepli olarak hocam zahter gerçekten çok da güzeldir.
Evet, evet, evet. Biz sık kullanıyoruz yani sabah kahvaltılarında ya da yemeklerde böyle hani derler ya, e, Açılış <laughs> yemeği
Değil mi? Bak, evet. <chuckles>
Evet.
olacak zeytinyağı ve zahter hakikaten tüketiyoruz.
<chuckles> Aynen. Eee, bunlarla da hep dikkat etmek lazım açıkçası. Eee, dediğiniz gibi genetiklik kader değildir. Evet, genetiklik yaşayabiliriz ama biz kendi kaderimizi kendimiz belirleyebiliriz. Öyle değil mi Elif Hanımcığım?
Kesinlikle öyle. Bir de, eee, her zaman mantığımızda şu var, neden bilmiyorum. Her şey kısa yoldan çözüm bulmaya çalışıyoruz ama aradaki oluşum nedenlerini çok göz önünde bulundurmuyoruz. Mesela karaciğer yağlanması var diyor hekimimiz danışanımıza fakat, eee, danışanımız o anlık bir panik yaşıyor sadece.
Hı hı.
Yani, hani, evet doktor bunu var dedi, böyle bir hastalığım var dedi, ne yapmam lazım?
<chuckles>
İşte hemen internete giriyor, bakıyor, bunları bunları yapayım, enginar yaprağını kaynatayım içeyim, atıyorum hindibayı şöyle yapayım falan.
Hı hı. Hı hı.
Ama yani bunlar kalıcı çözümler değil ne yazık ki. Alışkanlıklarımızı, davranışlarımızı, besin seçimlerimizi, besinleri alış, hazırlayış ve pişirme tekniklerimizi değiştirmedikten sonra, beslenme algımızı değiştirmedikten sonra diğer yaptığımız her şey ne yazık ki üç günlük, beş günlük sürer ve kalıcılığı olmaz.
Evet. Kesinlikle. Hayatımızdaki her şeyin sürdürülebilirliği aslında çok önemli burada baktığınızda. Bir de şunu söyleyeceğim. Diyet yapmak anlık bir şey değil aslında. Diyet değil, sağlıklı beslenmeyi öğrenmek lazım. Öyle değil mi?
Kesinlikle öyle. Bir yaşam tarzı haline getirmek gerekiyor.
Evet, evet.
Mesela az önce Akdeniz beslenme modelinden bahsettik.
Tabii ki sürekli salata yemeyeceğiz ama onu sağlıklı beslenmeye alıştırmak gerekiyor açıkçası, öyle değil mi?
Tabii. Aynen öyle. Mesela, eee, beslenme modeli olarak bir yaşam tarzını benimsemek de çok doğru.
Hı hı.
Bizler diyoruz ki işte haftada iki üç kez mutlaka balık tüketin.
Hı.
Balık, eee, ulaşılması zor olduğu için ve imkansız olduğu için değil, içerisindeki, eee, omega üç için, çinko için, selenyum için biz bunu istiyoruz.
Hı hı.
Aynı zamanda her gününüzde mutlaka koyu yeşil yapraklı sebzeler olsun diyoruz. Bunun bir sebebi posa. Posa bir kere kan şekerini düşürmeye yardımcı, yüksek kolesterolü azaltmaya yardımcı.
Hı hı. Hı hı.
Bu tabii akabinde kalp damar hastalıklarıyla beraber karaciğer yağlanmasına da iyi gelen bir durum.
Tabii.
Bununla beraber işlenmiş ürünleri çıkarıp daha fazla işlenmemiş ürünler hayatımızda bulunsun istiyoruz.
Hı hı.
Bu da yine B grubu vitaminler için, aynı zamanda vücudumuzun genel kompozisyonunun sağlığı için önemli.
Hı hı.
Bunların dışında, e, yağlı tohumlar var. Mesela yine karaciğer sağlığına da destek olan. Çünkü neden? İçinde E vitamini var, bol antioksidan var. Ceviz, badem gibi ürünler yine kullanabiliriz.
Hı hı.
Ama nasıl? Bizim alışkanlığımız akşam televizyon karşısında otururken farkında olmadan özellikle tuzlu kuru yemişler mesela çok tüketiyoruz.
<chuckles> Çayın yanında falan. <chuckles>
Aksine biz bunu günlük belli saatlerde, örneğin her gün saat üç buçuk dört arasında meyvemle beraber on tane bademim, dört tane cevizim olsun gibi bir alışkanlık kazanmak ilerleyen süreçte tabii ki birçok hastalığa yakalanmanızı engellerken karaciğer sağlığını da destekler.
Hı hı. Aslında sizin gibi sağlıklı beslenme uzmanlarından biz, e, sürdürülebilirliği öğreniyoruz ve neyle neyin yenileceğini ve hangi saatler arasında yenileceğini öğreniyoruz. Tabii ki bak ne kadar güzel söylüyorsunuz, kuru yemiş yiyeceğiz.
Ama belirli saatler arasında akşam kendimizi depolamayacağız açıkçası, öyle değil mi?
Aynen öyle. Eee, biz ne yazık ki kullandığımız ürünlerden çok fazla medet umuyoruz. Mesela kefir de bunlardan biri.
Hı hı.
Fonksiyonel bir gıda. Beden sağlığına, probiyotik açısından da çok, eee, büyük faydaları var.
Evet.
Bağışıklık, sindirim sistemi, eee, depresyona kadar birçok faydalı etkisi var kefirin de.
Ama sadece mesela depresyona girdim, kefir içeyim onunla kurtulayım yapıyor muyuz? Hayır.
Hayır, tabii ki.
Bunun gibi.
Bir parça tabii ki etkisi var. Bağırsak sağlığının yine genel, eee, vücut sağlığıyla doğrudan ilişkisi olduğu birçok çalışmada kanıtlandı.
Hı hı.
Ama bizde ne oluyor genelde? Kefir sağlıklıymış, işte ben bunu günde bir litre içeyim mesela. Öyle bir durumda söz konusu değil.
Evet.
Eee, ne demişler? Besinleriniz, ilacınız, ilacınız besinleriniz olsun. Burada da, eee, faydayı zarardan ayıran şey de dozu, kullanım dozu.
Aslında az yemeği insanlara belki de hani şu şu besinlerden ziyade az yiyin. Yani az yediğiniz zaman zaten işte otomatik olarak aslında her şey bir anda çözülüyor. Son yıllardaki düşüncem bu yönde. Ne dersiniz?
Şöyle hocam, kişiye özel porsiyonlama yaptığımızda aslında bu problemi çözebiliriz. Yani az dediğimiz zaman, e, bireyler şunu da algılayabiliyor. Evet, canımın istediğinden yiyeyim ama az. Kime göre az? <laughs> Ve ben mesela genelde gramaj ölçüsüne dikkat etmelerini tavsiye ediyorum.
Evet. Hı hı.
Çünkü, e, alıyorlar mesela kocaman bir künefeden örnek vereyim. E, normalde kilolu danışanımız bundan belki üç dilim yerken şimdi diyor ki ben bir dilimin yarısını. Hayır, diyetteyken, kilo verme sürecindeyken bu da yasak. Yani bunun da olmaması lazım.
Hı hı.
E, kilo vermek ya da sağlıklı bir yaşam tarzına geçmek istiyorsak ortalama iki buçuk üç ay kesinlikle bir programa sadık kalınması gerekiyor.
Sonra da sağlıklı beslenmeyi öğrenerek ilerlemek lazım.
Aynen. Sonra da koruma dönemi ya da beslenme eğitimi dönemine geçtiğimiz zamanda da kalıcı alışkanlıklar zaten oturmuş oluyor.
Evet. Hı hı.
Bu süreçten de kısaca bahsetmek istiyorum. Şimdi ilk başladığımızda, e, fazla kilolarımız varken ki düşüncelerimiz, algılarımız, beslenmeye olan yönelimimiz, porsiyon büyüklüklerimiz aynı değil. E, kilo vermeye devam ettikten sonra yavaş yavaş hangi besinlerden artık tiksindiğimizi fark ediyoruz.
Hı hı.
Öyle insanlar geliyor ki ben yirmi beş yıldır çayı şekersiz içmem, sen de bana bıraktıramazsın diye gelenler on gün sonra şekeri bırakmış oluyorlar.
<chuckles>
Çay gerçekten çok güzelmiş, bir lezzeti varmış diyerek dönü-, dönüş yapıyorlar.
Çok, evet. Evet.
Dolayısıyla o porsiyonlamayı öğrendiğimizde mesela ben genelde meyve porsiyonlarını çok çok artırırım. Çünkü kişi zaten kilolu, vücutta inflamasyon var.
Hı hı.
Biz bunu neyle kırarız? C vitaminiyle kırarız gibi. Ee, bu tarz nokta atışlarıyla beraber kişinin hem tat duyusunu hem beslenme alışkanlıklarını değiştiriyoruz. O yüzden hani, e, çaba göstermedikten sonra, bir takım şeyleri yaşayarak görmedikten sonra anlatılanlar çok havada kalır.
Kesinlikle. Ama olsun, sizin gibi uzmanlar sayesinde de bizim sekizde Sağlık izleyenleri birçok şeyi öğreniyorlar Elif Hanımcığım.
Çok Evet.
Ağzınıza sağlık. Çok teşekkürler.
Çok teşekkür ederiz.
Çok güzeldi yine.
Çok teşekkür ederiz.
Sağ olun, çok teşekkürler.
Sağ olun efendim. Uzman diyetisyen Elif Melek Avcı Dursun bizlerleydi. Kendisine vermiş olduğu bilgiler için çok teşekkür ediyoruz. Programımız kaldığımız yerden tüm hızıyla devam ediyor.